Türkiye Seyahat Acentaları Birliği 25. dönem başkan adaylığını açıklayan turizmci, yazar ve iş adamı Ali Bilir, Fethiye'ye gelerek acentelerle yemekli bir toplantı düzenledi. Ece Saray Marina Tamarind Restoran'da düzenlenen toplantıda konuşan Türsab Başkan Adayı Ali Bilir, acentacılıktan geldiğini ve ortak akıl ile yönetim anlayışını benimseyeceklerini söyledi. Bilir, başkanlığa seçildiği takdirde en fazla 2 dönem başkanlık yapacağını söyledi.
Fethiye çok önemli bir bölge dedik. Tarihiyle, kültürüyle, gastronomisiyle, deniz ulaşımıyla, yat limanlarıyla çok önemli bir bölge. Ancak bugün ülkemizde gereken ziyaretçiyi alabiliyor muyuz? Sezonu uzatabiliyor muyuz? İşte Fethiye'nin yararlanmış olduğu havalimanımıza uçuşları artırabiliyor muyuz? Aslında temel olarak baktığımızda bölgemiz için önemli sorunlardan birkaç tanesi böyle bunları söyleyebiliriz. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin, ülkemizin neresine giderseniz gidin, her yerin bir albenisi vardır. Her yerin farklı öne çıkan özellikleri vardır. Bir ya da iki özelliktir. Ülkemizde de böyle, dünyanın birçok bölgesinde de böyle. Turizm bölgelerinde genelde birkaç argümanla birlikte, birkaç ürünle birlikte anılır. Hepiniz bilirsiniz, geçmişte Amerika Başkanı vardı, Obama. Obama'nın bir toplantısında şunu söylemişti. Aynen şu ifadeler söylemişti. Aklımda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Ben çok genç Amerika Başkanı oldum. 2 dönem başkanlık yaptım. Onurlu bir görevde bulundum ve halen çok gencim. Ancak 2 dönem daha bu ülkeye hizmet edebilirim. Ancak benim ülkemin kuralları ve bir geleneği var. Bu ülkede kimse 2 dönemden fazla yasamız gereği başkanlık yapamıyor. Dolayısıyla bu onurlu görevimi bırakıyorum. Bundan sonraki başkanlara da başarılar diliyorum demişti. Bizim arkadaşlar inşallah herkes genel kurulda olacak. İnşallah sizler de hepiniz oy kaldıracaksınız. Oylamaya elinizi kaldıracaksınız ve biz bir önerge sunacağız. Ve bütün genel kurul delegeleri tarafından kabulünü isteyeceğiz. Türsab başkan adayı olan kişi 2 dönemden fazla aday olamamasını oylamaya sunacağız ve biz bunu oylayacağız. 2 dönemden fazla artık TÜRSAB'da kim olursa olsun başkan adayı olamayacak. Ancak siz bir dönem yapmışsınızdır, başarılısınızdır. Delegeleriniz, üyeleriniz sizin bir dönem daha olmanızı isteyebilir. Ancak sizi kim isterse istesin 2 dönemden fazla olunmaması için bunu genel kurulun oylamasına sunacağız. Zaten ben de hiçbir zaman seçildiğimde ikinci dönemden başka olmayacağım. Çünkü hiçbir görevde şimdiye kadar arkadaşlar 5 yıldan fazla bulunmadım. Çünkü neden söyleyeyim bakın size. Siz Verebileceğinizi 5 senede verebilirsiniz. Artık 5 seneden sonra hiçbir şey veremezsiniz. Sizin bilginiz bitmiştir. Eğitimle ilgili sizden gelen tecrübeler, öğrendiklerinizi artık 5 senede vermişsinizdir. Eğer ki tekrar bir 5 sene göreve talip olacaksanız bir 5 sene ara vermeniz lazım ki yeni bir şeyler öğrenip tekrar gelin vermeye. Duruma ben böyle bakıyorum, böyle değerlendiriyorum. Meslektaşlarımız da böyle düşündüğünü ümit ediyorum.